Bugün sizlerle birlikte resim çiziyoruz. Part 1. Sizler yorumlara yazın. Yorumu kapalı olabilir. Ama kusura bakmayın. Yorumlara yazın. Sizden gelen resimleri çiziyorum. Başlayalım. Bir kız çizeceğim. Çok kötü oluyor.
Benim bir fikrim var. Benim midem de dolu oldu.
Biraz hastayım, sesim kötü gelebilir. Kusura bakmayın.
Evet Bamba.
Ay, silgi açmış.
Kollarını havaya kaldır ve esne. Çok güzel Bamba. Şimdi kollar geriye ve esne.
Evet. Şimdi.
Şimdi de kollar
Benim için doğru.
Geriye. Şimdi ileri.
Çok ince mi oldu?
Geri ve İleri,
Şöyle iyi gibi.
İleri ve geri, ileri ve geri. Babam kürek çekiyor.
Biri de çok ama çok hızlı çekiyor.
Bir ve iki, iki.
ve Kürekleri ileri çek,
İleri çek, sonra da geriye.
İleri,
İleri, geri, ileri, geri, ileri, geri, ileri, geri.
ileri,
Ay arkadaşlar, oldu böyle. Kusura bakmayın, biraz kötü oldu. Şimdi bir dakika, yeni bir yöntem görmüştüm. O yöntemi deneyeceğim.
Kayık istiyor. Ah,
Çok kötü oldu arkadaşlar. Ben bunu sileyim bir dakika.
Babamın kayığı daha hızlı git.
Oo. Neyse, çok yapmışım ama. Hiç kusura bakmayın. Biraz kötü oldu. <coughs> Ağzımız artık böyle. Burnumuz biraz koca oldu. Şimdi bunu küçülteceğim arkadaşlar. Daha çok küçük oldu ki.
Babamın kürekli kayığı var.
Tamam.
Tamam. Oldu arkadaşlar. İnşallah güzel olmuştur. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiniz diye umuyorum. İnşallah umduğum gibidir. Biraz boş yaptım.
İleri ve geri, ileri ve geri.
Hop.
Çek,
Ay saçları gözükmüyor. Oh.
Ben bir denizciyim.
Bir dakika şimdi boyamayı bir dakika.
Denizlere
Yiyecek mi?
Bir denizci. Büyük denizci. Çek, çek, çek.
Çek çek. <laughs> Arkadaşlar şuradan bir şey tekrar ettim. Çizgi film kafama bozuk. Nasıl çizdim? Hop. <laughs>
İlerlemiş mi?
Ha, hapşu.
Billy ve Bam Bam oyun oynayarak eğlenceli vakit geçirdiler. Artık veda etme vakti geldi.
Arkadaşlar şunun boyutunu değiştireceğim. Şöyle. Ay. Ay dur yanlış yaptım. Nasıl sileceğim? Bir geri. Bir geri. Bir geri. Geri yapamıyorum. Ya yapıştır diye. Mecbur böyle devam edeceğiz ama şu rengi değiştirebilirim diye umuyorum. İnşallah değiştirebilirim. Kahverengi yapmaya çalışacağım. Burada kahverengi yok.
Muz vereyim mi Öykü?
Yok. Evet. Evet arkadaşlar devam. Ay dur yanlış yaptım. Nasıl sileceğim? Bir geri. Bir geri. Bir geri. Geri yapamıyorum. Ya yapıştır diye. Mecbur böyle devam edeceğiz ama şu rengi değiştirebilirim diye umuyorum. İnşallah değiştirebilirim. Kahverengi yapmaya çalışacağım. Burada kahverengi yok.
Muz vereyim mi Öykü?
Yok. Evet. Evet arkadaşlar devam.
Ay, bunun biraz akıyor arkadaşlar.
Saat döker, buraya gel orada.
Hop. Hop. Biraz kötü oldu. Hop.
O zaman bu tarafa gel kızım.
Ama şarjım var. Hop. Hop. Ay. Tamam, şimdi yüzünü yapacağım arkadaşlar. Sarının koyusunu yapacağım biraz. Ay, böyle çok duruyor. <laughs> Ten rengim yok. Ten rengi yok arkadaşlar. Nasılmış? Ya, ay, biraz benziyor en azından. Aa! Arkadaşlar mecbur böyle kalacak. Mecbur. Hop.
Hürkuş, Balu'nun çubuğunu aldın. Ona derslerde ihtiyacı var.
Ay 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 ay.
Olamaz. Merak etme Balu. Şimdi vereceklerim bulacağım.
Arkadaşlar normal yapacağım. Bir dakika. Oldu, rengini değiştirelim. Rengi hangi renk olsun? Kırmızı olsun. Biraz. Biraz. <coughs>
İşte bu ağaç.
Biraz.
Bizden saklanamazsın kuş.
Öykü, balık yaptık, balık yiyeceğim birer tane, tamam mı?
Bir dakika arkadaşlar, ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi boyamaya devam ediyoruz.
Üç deyince.
Oh.
Neler oluyor? Yavrular.
Dur!
Neden?
Çünkü şu an bir şey fark ettim. O kuş yuvasını hep benim çubuklarımla yapmış.
Neredesin lan?
Onun o çubuklara benden daha çok ihtiyacı var.
Aa, evet. Merhaba tatlı yavrular. Balu'nun çubukları sizde kalabilir. Kusura bakmayın.
Yakaladım seni.
Arkadaşlar maalesef daha yukarısını yapamıyorum. Ve bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay herkese.